Moskova'nın ortasında konser salonunu bastılar, onlarca dakika boyunca kalabalıkların üzerine ölüm kustular, sonra da koca binayı ateşe verip geldikleri araçla ellerini kollarını, silahlarını sallaya sallaya gittiler. Moskova'dan yaklaşık üç yüz kilometre uzakta, ormanlık arazide ancak yakalanabildiler. Failler ilk sorgularında katliamı beş bin dolar karşılığında yaptıklarını itiraf ettiler. Fakat onlar daha ağızlarını açmadan terör örgütü DEAŞ'ın Horasan kolu eylemi üstlendi bile. Peki kimdi bu Horasan kolu? Nasıl türedi ve şimdi hangi durumda? Terör örgütü DEAŞ'ın kendisinin nasıl türediği meselesini bir kenara bırakarak iki bin on beş Ocağı'ndan başlayalım. yirmi altı Ocak'ta DEAŞ sözcüsü Adnani bir ses kaydı yayınlayarak Horasan vilayetinin kurulduğunu ilan etti. O andan itibaren daha düne kadar Taliban veya El-Kaide olarak bilinen gruplardan bazıları köy köy dolaşarak kendilerini DAEŞ Horasan olarak tanıtır oldu. DAEŞ, DAEŞ'ın Arapça telaffuzundan başka bir şey değildi. Horasansa Afganistan, Türkmenistan ve İran'ın kesişim alanındaki bölgenin kadim ismiydi ve Arapçada daha çok Afganistan kastediliyordu. DAEŞ Horasan adına ilk eylemleri gerçekleştirenler ilginçtir, Taliban'a bağlı savaşan Özbekistan İslami Hareketi oldu. İran'dan dönen Şiileri kaçırdılar ve Afgan hükümet güçleriyle çatışmaya girdiler. Taliban kendisinden ayrılan bu yapıyla kanlı bir hesaplaşmaya girmek durumunda kaldı. Bunlar Zabul civarında iyi finanse edilmiş ve donanmış bir ekipti. Uydu telefonlarıyla Irak'taki merkezle irtibat halindeydiler. Ağustos iki bin on altıda sonuçlanan çatışmalarda liderleri Osman Gazi dahil aileleriyle birlikte üç yüze yakın Özbek ve Çeçen savaşçı Taliban tarafından öldürüldü. Bunlarla birlikte hareket eden yüz seksen Peştun da pişmanlıklarını bildirerek Taliban'a geri döndü. Özbek ekip imha edilse de Horasan kolu iki bin on beşten bu yana Azerbaycan'dan Filipinlere, Fransa'dan Maldivlere dek dört ila altı bin militan adayını ağırladı. Suriye'de palazlanan DAEŞ efsanesi süratle çöktüğünde de oradan tahliye edilen militanlar temelde iki bölgeye transfer edildi. Biri Afrika, diğeri Horasan. Gelenler Horasan kolunun savaş kapasitesini arttırdı ve sınır ötesi operasyon tecrübelerini aktardılar.
Hilmend, Nangarhar ve Kunar'da belli bir tabana sahip olduğu bilinse de, iktidarı ele geçirdikten sonra DEAŞ saldırılarındaki ani yükseliş karşısında Taliban şaşkın ve hazırlıksızdı. Liderlerini hedef alan suikastler ve kitle katliamları Taliban'ı zayıf ve beceriksiz göstererek ülke içinde ve dışındaki saygınlığına ciddi zarar veriyordu. iki bin yirmi ikide DEAŞ'ı baskılayıp imha etmek üzere etkili bir strateji devreye soktu. Sadece iki bin yirmi üçün ilk yarısında otuz beş baskınla Horasan kolunun komutanları bir bir öldürüldü. Söz gelimi DEAŞ Horasan'ın askeri şefi Kari Fatih Şubat'ta Kabil'de, Cammu Keşmir biriminin kurucu emiri Ebu Osman Keşmiri Şubat'ta Kabil'de, örgütün lideri ve ideoloğu Ebu Saad Muhammed Horasani Nisan'da Belh'te, komutan Doktor Hüseyin Nisan'da Herat'ta, Kabil Emir Yardımcısı Mühendis Ömer Mayıs'ta Kabil'de Taliban timlerince imha edildiler. Bu liderler yeri doldurulamaz nitelikte kayıplardı DEAŞ için. Öte yandan bu baskınlar Taliban'ın Horasan koluna sızmada ve istihbarat edinmede ne kadar başarılı olduğunu göstermekteydi. Bu nokta operasyonlar Taliban'ın hava ikmal gücü ve İHA SİHA gibi yüksek teknolojili teçhizatları olmaksızın gerçekleştiği için aslında muazzam bir başarı hikayesiydi. Dünya tarafından pek anılmasa da. Taliban sözcüsü Zebihullah Mücahit, bu operasyonlar sonucu DEAŞ Horasan'ın ciddi şekilde zayıfladığını ve hareket kabiliyetinin azaldığını, hatta ülke topraklarından örgütü temizlediklerini ilan etti. Bu büyük oranda doğru olsa da örgütün katliam potansiyelinin yok olduğu manasına gelmiyordu. Nitekim Taliban'ı cihat gayesinden sapmakla, Katar'ın başkenti Doha'daki lüks ve şatafatlı otellerde Amerikalılarla masaya oturmak için savaşı terk etmekle suçluyordu. Horasan kolu korkunç eylemlerle hunharlığını ispatlamıştı. yirmi altı Ağustos iki bin yirmi birde Kabil Havalimanı'ndaki saldırıda on üç Amerikan askerinin yanı sıra yüz yetmiş Afgan'ı, otuz Eylül iki bin yirmi ikide kırk altısı kız elli üç Şii öğrenciyi, on üç Ekim iki bin yirmi üçte Bağlan'da bir Şii camiinde on yedi kişiyi, otuz Temmuz iki bin yirmi üçte Pakistan Becor'daki intihar saldırısında yüz kişiyi, üç Ocak iki bin yirmi dörtte Devrim Muhafızları Komutanı Kasım Süleymani'yi anma törenlerindeki çifte intihar saldırısında da yüz kişiyi öldürmüşlerdi.
Örgüt, sosyal medyayı etkili biçimde kullanarak yeni elemanlar devşirme ve beyin yıkama hususunda küçümsenmeyecek bir başarı seviyesine sahipti. En az beş dilde haber yapan Amak adındaki haber ekibi ve Telegram kanalları harıl harıl çalışıyordu. Halit Medya, Millet Medya, Nidai Hak ve Kıtal gibi medya birimleriyle yerel dillerde yayınlar yapıyorlardı. Bu pazarlama kampanyası Güney Asya'dan Orta Asya'ya kadar pek çok yerde alıcı bulabiliyordu kendine. Propaganda savaşında dirençli olduğunu göstermesi, saldırılarını allayıp pullayıp sunması örgüte bir canlılık kazandırdı elbette. Doğrusu işleri yolunda giderse en ciddi insan kaynakları yine Pakistani Taliban olacak gibi. Afgan Taliban'ından ayrı, özerk bir yapısı olan gruplar, savaş hukukları ve yöntemleri itibariyle DAEŞ'la fazlasıyla benzeşiyorlar zaten. Söz gelimi cami bombalamaları yapan Cemaatül Ahrar gibi gruplar her an Pakistani Taliban'dan kopup DAEŞ'a biat edebilir. Örgütün başında hali hazırda Sanaullah Gaferi adında birinin bulunduğu söyleniyor. Kod adı Şahab el-Muhacir olan şahıs yirmi dokuz yaşında ve düne kadar Afgan ordusunda Taliban'a karşı savaşmış bir Tacik. Afgan Taciki. Geçtiğimiz Haziran'da Gaferi'nin Afganistan'da öldürüldüğü söylenmişti. Fakat görünen o ki bu haberlerle ismi cilalanmaya bir süre daha devam edecek. Belucistan sınırında yaşadığı sanılan Gaferi'nin başına A B D on milyon dolar ödül koysa da o yönettiği söylenen eylemlerle fiyatını artıracağa benziyor. Gaferi'nin Tacik olması önemli. Çoktandır örgütün bel kemiğini Peştunlar değil, Tacikler ve Özbekler oluşturuyor. DAEŞ Horasan artık yüzde doksanı itibariyle kuzeyli. Bu da onun Orta Asya'daki etkinlik potansiyelini iyiden iyiye artırıyor. Moskova saldırısının faillerinin Tacik olması bu yüzden basit bir ayrıntı değil. DAEŞ Horasan beş Eylül iki bin yirmi ikide Kabil'deki Rus Büyükelçiliğini hedef almış, çoğu Afgan altı kişinin ölümüne yol açmıştı. Anlaşılan o ki örgüt, Rusya'yı hedef almanın yoksul ve öfkeli Orta Asya'daki militan havuzunu süratle genişleteceğini iyi biliyor. Doğrusu nüfuzunu engellemek, militan toplamasına mani olmak için bölge ülkelerinin ortak hareket etmesi şart. Fakat Taliban'a yeterince destek oldukları pek söylenemez. İşin daha kötüsü birer maşa ve aparat olarak kullanıp birbirlerine DAEŞ'in eliyle vuruyor olmaları. Küresel güçler de lider kadroyu etkili biçimde hedef alma hevesinde pek görünmüyor. Böylelikle DAEŞ, Horasan kolu üstünden yeniden canlanıyor canlandırılıyor yüzlerce insanın ölmesi pahasına. DEAŞ Horasan şu an itibariyle DEAŞ'ın kendisinden daha ünlü ve güçlü görünüyor. Gaferi gibi aktörlerin aslında figüran oldukları ve senaryo gereği üzerlerinin her an çizilebileceği bilinse de herkes filmin sonunu merak ediyor.